Merhabalar arkadaşlar, ben Yasin. Bugün size at eğitmeyi göstereceğim. Arkadaşlar şuraya TNT bombaları ve kale yapmayı göstermiştim. Şimdi ise at eğitmeyi göstereceğim. Öncelikle at yazıyoruz. At yumurtası alalım. Aldık at. Gerekli malzemeler: at yumurtası, elma, bir de şeydi, nerede o? İsmi neydi unuttum ya. Şuradan alın. Şuradan alalım hemen. Neydi ismi onun? Çok mu aldık? Şöyle at şeyleri var mı? Neyse şu şeyi eğeri alalım. Evet arkadaşlar, sanırım malzemeler bu kadar. Evet, bir tane at geldi gördüğünüz gibi. Şimdi sağ tıklıyoruz mu? Shift'e şöyle evet şimdi ah olmadı. Beyler biraz şans işi bu. Bak bana at, bak bana. Dur ya, şimdi yapacağım şimdi. Hadi E'ye bas. Dur ya, yanlış yaptık ya. Dur. Heh. Bak bana at, bak bana. Al binsene. Heh, tamam oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi atı <coughs> eğer takıyoruz. Siz maaş, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi at evcilleşti. Shift'e basarak inebilirsiniz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar domuz da evcilleştirebiliyorsunuz. Domuz da göstereceğim. Evet, gerçekten iyi koşuyor. Böyle de atlıyor. Gerçekten iyi bir at. Gördüğünüz gibi. Şimdi domuz evcilleştirelim. O da aynı şekilde. Domuz yazalım şuraya. Domuz. Evet. De eğer başka da ne vardı? Elma. O elma, ha yok, o havuç da havuç. Arkadaşlar havuç oltası alıyoruz. Şöyle bir domuz çağıralım. Küçük mü oldu? Böyle tam bu. Ha. Arkadaşlar çok kolay. Evet, domuz evcilleştirmek çok kolay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer üstüne sağ tıklıyoruz ve bu kadar evcilleşti. İşte gördüğünüz gibi. Dur. Evet arkadaşlar, bu yürümez. Kendi isteğine göre yürür. Ancak havuç oltasını taktığınızda istediğiniz yöne götürebilirsiniz. Havuç oltası olması lazım. Gördüğünüz gibi.
Böyle arkadaşlar, bir videonun daha son. Evet, havuç olta, bu arada havuç oltası olduğunda gördüğünüz gibi domuzlar peşinizden koşacaktır. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.